Sahne otuz dokuzu çekeceğiz.
Aa yönetmen.
Hazır mı kostümler?
Ee, Yaren'in kostümü hazır odada. Ee, Emre'nin kostümü de beş dakikaya geliyor.
Tamam, süper.
otuz dokuz.
Evet arkadaşlar başlıyoruz. Hadi hadi hadi.
Sen kimsin?
Ben e, <clears throat> ışıkçıyım.
Işıkçı mı?
Evet.
Bakar mısın bana? Bakar mısın bana?
Evet.
İyi tamam, kolay gelsin bakışına.
Sağ ol.
Dur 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 bir dakika ya. Osman? Senden kurtuluş yok mu Osman?
Yani yok. Ha, kurtuluşu bende aramayın yani. Çünkü ben çok aradım. Kendi adıma ben bulamadım. Ee, yani en sonunda da kurtuluşun bir semt olarak kalmasını uygun gördüm yani.
Allah'ım ya, komik de.
Affettin değil mi hocam? Affet. Ben o giricikten anladım affettiğini.
Tamam hadi Osman geç kenara, sessiz sakin.
<laughs> Çay suyum.
Tamam.
Çay suyum. Şişt. Oğlum bir tane çay getir hemen o hocana.
Osman sakin sessiz, işimiz var. Kenardasın. Sağ ol.
Nerede bunların şu çok gizli senaryosu ya? İşte buradaymış. Bu ne arkadaş, sanki devlet sırrı anasını satayım. İki sevgili... Allah'ım ya Rabbim ya. İki sevgili koşarak birbirlerine sarılır. Ulan! Kim sarılıyor ya benim yarenime? O dangoz mu sarılacak benim? Aşk maşkmış bilmem neymiş vallahi.
Üstümü değiştirip karavanda dinleneceğim biraz.
Sahne otuz dokuz için kostümleriniz hazır burada.
Çok yoruldum vallahi.
Buyurun.
Bir yarım saatimiz daha var.
Şu ana kadar kimler kimlerle çalıştım ama sizin kadar yakışıklısı yok vallahi maşallah.
Çok teşekkürler, sağ ol.
Şu yeni kız adı neydi? Yaren miydi? Yaren. Acayip şanslı. Şanslı ama acemi. Acemi olduğu da her halinden belli. Hele o sevgilisi yok mu? Ay, iğrenç, iğrenç. Buralardaydı yine.
Nasıl yani? Yine mi geldi o adam?
Hmm.
Allah Allah, ne yüzsüz adam ya. Amatörlerle çalışmak çok zor.
Ay ben senin yüzüne be.
Neyse, ben karavana geçiyorum.
Size bir kahve yaptırayım mı? İster misiniz?
Süper olur.
Hemen.
Amatörmüş. Sanki sen çok şeysin de. Ben seni düşüreceğim amatör kümeye. Dur sen dur. Bekle. Yarenime sarılacakmış. Ee, sarılırsın. Ben varken biraz zor sarılırsın. Çakma Brad Pitt. Ee.
Arkadaşlar hazırsak başlıyoruz.
Başlayın başlayın. Yılın komedisi.
Tamam.
Osman. Ne yapıyorsun burada?
Ya kızım misafir seyirci kontenjanından geldim ben ya. Hocanın haberi var yani. Sen rahat ol, sıkıntı yok, işine bak.
Alın makyajı dışarı. Yaren yerine sen de. Başlıyoruz hadi.
Allah'ım sen bu sahneyi bana izlettirme ya Rabbim. Amin.
Kayıtta. iki, bir, oyun.
Aslı.
Koş.
İyi misin?
Ne oldu?
Aa ne oldu adama ya öyle? Nazar mı değdi ne oldu ya? Yakışıklı oğlan. Ne yapsak bir bütün sete bir kurşun mu döktürsek? Adamın ayağını böyle kaydırırlar işte. Çakma seni.
Bu sahne iptal arkadaşlar. İptal. Buz bulun.